Hepinize selamlar kıymetli Kolay Ders izleyicileri. Bu yeni eğitim videomuza hoş geldiniz. Bu eğitim videomuzda H D R ile renk efekti vermek ve altı farklı teknikle fotoğraf düzenlemeye işleyeceğiz. Burada bir görselimiz var. Arka plan kilidini kaldırıyoruz. Bundan sonra bu ayarlar bölümünden eğrileri açıyoruz. Eğrilerde orta bölüme mouse'umuzun sol kliğiyle tek tık yapıyoruz ve bunu bir miktar yukarı kaldırıyoruz. Bu yüz bölümlerine dikkat ederek biraz yüz bölümlerinin açılmasını istiyoruz. Tamamı tıklıyoruz. Maske bölümüne geliyoruz ve buraya tıklıyoruz. Alt bölümde ters çevir seçeneğine tamam diyoruz. Artık efektlerimiz burada yok. Bakın maske bölümü siyah boyanmış. Biz bunun içerisini beyazla boyarsak, bakın bu bölümünü klavyede X tuşuna basarak değiştiriyoruz. X'e basıyorum ve beyaz oluyor. Şimdi yüzde on bir değerleriyle beraber gölge olduğunu düşündüğüm alanlara çalışma yapacağım. Bu fırça boyutu uygundur. Klavyede alt tuşuna basıyorum. Mouse'umun sağ kliğiyle beraber bir miktar daha küçültme yapıyorum ve gölge olduğunu düşündüğüm alanlara hızlıca işlem yapıyorum. Gölgeli alanlar üzerinde özellikle bakın şu bölümler. Evet, biraz daha boyutumuzu büyütelim. Çünkü bu şekilde çok hızlı olamayız. Ders uzayabilir. Zaten uzun bir ders olacak bu. Bakın gölgeli alanlar üzerinde burada işlemimiz bitti. Şu kol bölümlere geliyoruz. Opaklığımızı biraz yükseltiyoruz. Vücutta çalışırken yüzde kırklara çıkarıyorum. Evet. Kontrol sıfıra basıyorum. Ve genel olarak görüntüm hazır gibi. yüzde on sekiz değerleriyle ufak birkaç tane daha. Evet, öncesi buydu, sonrası bu oldu. Bir miktar düzenleme yaptım. Universal renk konularına geliyoruz. Solid Color denen yere geliyoruz. Tek tıklıyoruz. Herhangi bir renk olabilir bu. Bunu değiştireceğiz nasıl olmasa. Bu gözü kaldırıyoruz. Bu bölüme gelip çift tıklıyoruz. Burada yüzden bir renk almak istiyorum. Açık renklerden bir ton almak istiyorum. Evet, açık renklerden olmasını istiyorum. Bu uygundur. Tamamı tıklıyorum. Şu anda rengimiz bu şekilde oldu. Bunun değeri şu an çok yüksek oldu. Bunu düşürmemiz gerekiyor. yüzde onlar seviyesine düşürelim. yüzde dokuz, yüzde on, hatta yüzde on direkt yazalım. yüzde on yazıyorum. Ee, şimdi bunu ters çevireceğim. Yüzün belli bir bölgelerinde istiyorum ben bunu. Tekrar maske bölümüne geliyorum. Ters çevir diyorum ve tamamı tıklıyorum. Şimdi beyaz fırçamız seçili. Fırçamız burada. Biraz görselimize yaklaşıyoruz. yüzde on sekiz değerleriyle beraber yüzde bir boyama yapacağız. Boyutumuzu şöyle ayarlayalım.
Özellikle gölge olduğunu düşündüğümüz alanlara bunu uygulayacağız. Resmin geneline de uygulayabiliriz. Bakın şuradan kenar bölümlerine uygulama yapıyoruz. Yüz bölümünde işlemimiz bitti. Cilt bölümünde de gölgelik alanları buluyoruz. O bölgelere bunu uyguluyoruz. yüzde on sekiz değerleriyle çalışma yaptığımız için daha hızlı bir çalışma olacak. Klavyede space tuşuna basıp sağa sola hareket ettirebiliyorum. Bu şekilde de kolaylık oluyor benim için. Şu gölge alanlara bunu uyguluyorum. Gölge gördüğüm noktalara. Evet. Bakalım şimdi görselimize tekrardan. Buralara uyguladık. Tamam. Şimdi öncesi ve sonrasına bakarsak ciddi farklılıklar var. Kontrol sıfırla uzaklaşıyorum. Bu işlemim de bitti. Şimdi bu görselimizden bir kopya alacağız. Görüntü bölümüne geliyoruz. Çoğalt kısmına geliyoruz ve tamam diyoruz. Şu anda görselimizin kopyası buraya geldi. Kontrol Shift Alt ve E ile tuşuyla beraber bir kopya alıyoruz. En üst kısma. E, kopyanın kopyasını alıyoruz. Yani bütün bu çalışmaların içinde barındırdığı bir kopya aldık. Görüntü bölümüne geliyoruz. Ayarlamalara geliyoruz. H D R tonlamaya geliyoruz ve bu seçeneğe evet diyoruz. H D R ayarlarımız geldi. Burada doygunluğu biraz azaltmak istiyorum ben. Canlılığı biraz arttırmak istiyorum. Açık tonlarda bir ayarlama yapalım. Gölgeleri biraz arttıralım. Ayrıntıyı biraz arttırmak istiyorum. Pozlamamla biraz oynayalım. Gama düzenlemesi var burada. Şu iyi gibi görünüyor. Burada yarıçap ve kuvvet seçenekleri var. Yarıçapa biraz müdahale etmek istiyorum. Kuvvet kısmı da bu şekilde. Gama'da bir oynama yapalım mı? Evet, şu yarıçapta biraz oynama yapacağım. Bu uygundur. Canlılığı arttırdık, doygunluğu azalttık. Ben bu şekilde bırakacağım. Tamamı tıklıyorum. Şimdi burada seçim yapacağız. Kontrol A diyoruz. Kontrol C diyoruz.
Buraya geliyoruz. kontrol V ile yapıştırıyoruz. Gördüğünüz üzere görselimiz buraya geldi. En üst kısmı alalım bunu. Öncesi buydu, sonrası bu oldu. Bunun çok yoğun olduğunu düşünüyorum. Bundan dolayı bir düzenleme yapacağım bunda. Şimdi belli noktalara bunu istiyorum. Onun için buna bir maske ilave ediyoruz. Fırçamızı alacağız. Şimdi maskenin için ters çevirelim ilk önce. İstediğimiz yerlerde bunu efekti uygulamak istiyorum. Fırçamı alıyorum. yüzde on üç değerleriyle maskemin üzerine geliyorum. Boyutumu biraz arttırıyorum. Yüzde böyle uygulanmasını istediğim alanlara bu işlemi yapıyorum. Saçların belli bölümlerinde ufak tefek olmasını istiyorum. Ciltte gölgeli olduğunu düşündüğüm alanlara bunu ufak tefek uygulamaya çalışıyorum. Yüzde karanlık olan bölgelere uyguluyorum. Saçlarda uyguluyorum. Şimdi görselin belli noktalarına uygulayacağım bunu yine. Şimdi gölge alanlara seçeceğim ve oralara uygulayacağım. Özellikle gölge alanlara bakın, buralara. Bunu uyguluyorum. Evet. Genel anlamda da bir ufak tefek uygulama yapalım. Tamamdır bu. Buradaki cetvellerden gelmiş bu. Yukarı taşıyalım. kontrol R diyelim. Ka- kapatalım cetvelleri. Şimdi bu işlemimiz de tamam oldu. Öncesi buydu. Sonrası bu oldu. H D R renk olayını da ayarladık. H D R e, düzenlemeyi de e, belli bölgelere uyguladık. Her tarafa istemiyoruz çünkü biz. Buradan karışım modlarını da arkadaşlar renk parlaklığı yapıyorum. Bakın öncesi sonrası. Bu şekilde daha güzel bir etki oluyor renk parlaklığı efektiyle beraber. Şimdi burada lasso tool'umuz var arkadaşlar. Bunu alıyoruz. Lasso tool'la beraber bu şekilde çizimler yapıyorum. Bakın. Olabildiğince arayı açıyorum. Efektif anlamda bu güzel gözükecektir. Bu şekilde yaptım. Şimdi e, Bir eğriler açıyorum. Orta bölümü tıklıyorum tekrar mouse'umun soluyla. Aşağı doğru çekiyorum. Biraz karanlık istiyorum. Evet, şu şekilde olabilir. Tamamı tıklıyorum. Bunu ben ters çevirmek istiyorum. Ters çevir. Arka bölümde karanlık oldu. İsterseniz burada e, bakın geçiş yumuşatma var. Bununla beraber geçişi biraz yumuşatabilirsiniz. Tamamı tıklıyorum. Gördüğünüz gibi geçiş yumuşadı. Daha da yumuşatmak isterseniz oradan ayarları yükseltebilirsiniz ya da hani filtre bölümünden bulanıklaştır diyebilirsiniz. Gaş bulanıklığı diyebilirsiniz. Burada bakın bu değerlerle olduğu zaman uygun oluyor. Az olduğu zaman görünüyor. Görünmeyecek bir değere getirelim bunu. Belli olmayacak bir değere. Evet, şu uygundur. Tamam diyorum. Gördüğünüz üzere burada efektimiz geldi. Öncesi sonrası bu şekilde oldu. E, görsele odaklanma amacımız. Görsele odaklanmamız için bu ayarlamaları yapıyoruz. Şimdi bu etrafını yüzde on değerleriyle ben boyayacağım yine. E, beyaza boyayacağım. Görsele daha çok odaklanmak istiyorum. Fırçamı alıyorum. Değerlerim yüzde on bir seviyesinde. Boyutumu küçültüyorum. Klavyemde alt tuşuna basıp mouse'umun sağıyla bir ayarlama yapıyorum. Çünkü zor olacak boyut ayarlaması. Şimdi şu biraz daha büyütelim boyutumuzu. Şu bölümlere ufak ufak yüzde on değerleriyle beraber bakın boyama yapıyorum. Bu şekilde bu şekilde görsele daha çok odaklanma olacak. Bu belli olmuyor gibi görünebilir ama bakın burada görünüyor. Uzunlamasına boyuyorum. Bu şekilde tam odağın görsel olmasını sağlıyorum. Bu şekilde işlemimiz tamam. Öncesi buydu, sonrası bu oldu. Bu sefer tam zıttını yapmak istiyorum. Modelimin etrafını renk olarak açmak istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Bir eğriler açıyorum. Buradan ve şöyle bir açıklık istiyorum. Bu kadar benim için yeterlidir. Tamamı tıklıyorum. Bunu ters çeviriyorum. Şimdi fırçamla beraber bu sefer beyaza boyayacağım yine etrafını. yüzde on bir değerleri uygundur. Boyutumu biraz daha küçültüyorum. Bakın tam etrafını görselin. Şöyle geliyorum. Tam etrafını boyuyorum. Şimdi şöyle yapıyorum hareketleri. Bu şekilde oda kesinlikle görselimiz olacak. Bundan emin olabilirsiniz. Bu ışık farklılığı, bu renk farklılığı, ton farklılığı görselde odaklanmayı sağlıyor. Evet, bu kadar yeterli olacaktır.
Bakın öncesi ve sonrası görsele odaklanmayı sağladık. Bunların öncesi böyleydi. Sonrası bu şekilde oldu. Şimdi buraya doku ekleyeceğiz. Bu dokular bölümünü açıklamalar kısmına link olarak ekleyeceğim. Birkaç tane daha ekstradan doku koyacağım. İçerisine hangisi hoşunuza giderse bundan yararlanabilirsiniz. Ayrıca dokuların nasıl yapıldığıyla alakalı bir ders de çekeceğim. Normal fotoğraftan doku yapmayı öğreneceğiz. E, boya ile beraber doku yapmayı öğreneceğiz bu derste. Bunu da ileriki zamanlarda e, bakacağız. Şimdi dokumuz buraya geldi. Burada yapmamız gereken şey, karışımlardan bunlar sert ışık diyeceğiz. Sert ışık diyeceğiz. Fakat gördüğünüz gibi çok yoğun bir efekt oldu. Opaklığını biraz düşürelim bunun. yüzde otuz yedi, yüzde otuz sekiz, kırk seviyelerine düşürelim. Bu bölümü de şöyle aşağılara doğru alalım isterseniz. Evet, görüntü biraz daha yumuşadı, daha güzel gözüktü. Fakat bu görselin tamamını etkiledi. Yüz bölümünde biraz daha hafifletmek isterseniz bir maske ilave edip e, bu bölümü e, klavyede bakın X'e basarak şurayı siyah yapacağım. Siyah yaptım. Fırçamı alıyorum ve bu işte saç yüz bölümlerinden bunu biraz kaldırmak istiyorum. yüzde on bir değerleri ufak ufak dokunuşlarla beraber yüz bölümlerinden bunu kaldırıyorum. Az da olsa vücuttan, yüz bölümlerinden bunu kaldırıyorum. Bu kadar benim için yeterlidir. Tamam, bu kadar yeterlidir. Bu şekilde kalabilir. Şimdi buraya bir lens flare ekleyeceğiz. Bunu da açıklamalar kısmına bırakacağım. Çalışmalarınızda bunu kullanabilirsiniz istediğiniz yerde. Güzel lens flare'lerdir. Ben bir tanesini sizin için alıyorum. Evet, bir tanesini görselimizin üzerine getirdik. Buradan bir boyut ayarlaması yapalım. Bunu biraz ters çevirelim. Şu diğer lensin etkisini istemiyorum çünkü. Bu taraftaki lens benim için yeterlidir. Bu şekilde olsun. Şu köşeye gelsin istiyorum. Biraz daha hatta büyütelim mi? Az daha büyütelim. Tam şu köşeye, şu köşeye gelsin. Buraya bırakıyorum. Burada karışımlardan ekranı seçeceğim. Gördüğünüz üzere öncesi sonrası. Burada bir efektimiz geliyor. Bunu daha da büyütebiliriz isterseniz. Kontrol T deyip bir miktar daha büyütme yapabiliriz. Açısını şöyle ayarlayabiliriz. Bakın şu şekilde. Opaklığını da eğer e, hani fazla geliyorsa size opaklığını biraz düşürebiliriz. Mesela şu seviyelerde bırakabiliriz. Daha tatlı bir görsel olur bu şekilde olursa. Bakın öncesi sonrası. Şöyle şu şekilde bırakabiliriz.
Öncesi sonrası. Evrensel renk ikonlarına geliyoruz tekrar. Burada bir renk belirlememiz gerekiyor. Böyle tatlı renkler oluyor. Kayısı renkleri gibi. Öyle bir renk belirlememiz gerekiyor. Şu renklerde bir şey olabilir. Şu tonlarda bir şey olabilir. Biraz daha sarıya dönük olabilir. Evet. Sarı kırmızı arası şu tonlarda bir şey olabilir. Böyle bir renk ekleyelim isterseniz. Tamamı tıklıyorum. Karışımlardan tekrar ekranı tıklıyorum. Bunu ters çeviriyorum. Tamamı tıklıyorum. Burada fırçamı alıyorum. Fırçamı alıyorum. Sağ tıklıyorum. Sertliğim sıfırda. Boyutumu biraz arttırıyorum. Klavyemde alt tuşuna basıp boyutumu ayarlıyorum. Şöyle kenarlarda bir yerlere fırçamı klavyemde X tuşuna basıp beyaz yapıyorum. Boyutumu biraz daha arttırmak istiyorum. Biraz daha arttıralım. Şu bölüme opaklığımı arttırıyorum. yüzde yüz değerleriyle şu bölüme bir tane renk ekliyorum. Hatta şu bölüme de ekliyorum. İki ayrı noktada o rengin olmasını istiyorum. Opaklığımı çok az düşürebilirim. Evet, bu şekilde bırakıyorum o iki rengi. Hatta opaklıklarımız yüksek kalsın. Evet, böyle kalabilir. Universal renk ikonlarına geliyorum. Burada degradeyi açıyorum. Degrade renk belirlememiz gerekiyor. Çift tıklıyorum. Burada bilmiyorum. Bakalım burada beğendiğimiz bir renk olur mu? Yani şu renk fena gibi durmuyor. Şuna bakalım. Tamam diyoruz. Tamam diyoruz. Şimdi burada karışımlardan yararlanacağız yine. Opaklığımızı yüzde elli seviyelerine düşürelim. Normalden karışımları ekran yapalım. Şimdi öncesi ve sonrasına bakalım gerekirse fark var. Ciddi anlamda fark var. Yüzde çok yoğun oldu diyorsanız bu efektimizi opaklığıyla oynayabiliriz. yüzde elli seviyelerinde bırakacağım yani ben yine bunu. yüzde elli üçe bırakacağım. Bunu yüzden kaldırmak için tekrar degrademin olduğu bölüme geliyorum. Oradaki maske bölümüne geliyorum. Fırçamı alıyorum. Klavyemde X tuşuna basıyorum ve siyah oluyor maskem. Bunun boyutunu biraz küçültüyorum. yüz bölümlerinden bunu alıyorum. Fakat bu yüzde yüz de bu iyi bir etki vermedi. Yüzde işte yirmi altılarla falan yüz bölümlerinden bunu bu etkiyi alıyorum. Modelimin olduğu bölümde Geliyorum. Modelimin e, cilt bölümlerinden bu etkinin kalkmasını istiyorum. Ve biraz daha dışarıdan yapıyorum vuruşları. Bu şekilde efektin daha az gelmesini sağlayacağım modelime. Biraz da dıştan birkaç tane daha vuruş yapıyorum. Ve bu şekilde tamamlıyorum. Öncesi buydu, sonrası bu oldu. Şimdi e, yapacağımız işlem netleme işlemi olacak. Şimdi bütün bu çalışmalarımızın bir kopyasını en üst katmana çıkarmak için klavyemden Kontrol Alt Shift ve E tuşuna basıyorum. En üst bölüme bu çalışmalarımızın kopyası geldi. Burada bir netleştirme işlemi yapacağım. Filtre, diğer, yüksek geçiş. Burada bizim için referans olan nokta işte bu keskinlikler noktası. Biraz keskinlik belirdim. Burada bırakacağım. Yani bir sekizlerde falan bırakabilirim. iki üçlerde bırakabilirim. bir buçuklar olabilir. Her şey olabilir. bir dokuzda bırakıyorum ve tamam diyorum. Buradan karışımlardan canlı ışık diyorum. Bakın gördüğünüz üzere öncesi buydu, sonrası bu oldu. Bu yoğun oldu diyorsanız bir miktar buna e, efektini yumuşatabilirsiniz. Bunu ters çevir dersiniz. Tamam dersiniz. Şu anda efektlerimiz hiçbir noktada etkili değil. Sadece modelimde olmasını istiyorum. Siyah renk seçili fırçamda klavyede X tuşuna basıyorum ve beyaz oluyor. Şöyle yüzde yirmi altı değerleriyle modelimin üzerinden geçiyorum. Buradan yüzde yirmi altı değerleriyle netleşme sağlanıyor. İstediğiniz noktada bırakabilirsiniz bu işlemi. Yani güzel gibi gözüküyor. Bir bakalım isterseniz. Öncesi, sonrası. Bu yeterli bizim için. Evet, bu şekilde tamamlanıyor işlemlerimiz. Bugün H D R'le renk efekti vermeyi öğrendik. altı ya da yedi tane, tam olarak sayamadım. altı yedi teknik, farklı teknik uyguladık fotoğraf düzenlemede. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup yorum yaparsanız ve bu videoları paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.